O Demirkol'la kahkaha tufanı Star'da.
Kumandanızın ses ayarlarıyla oynamayın. Alelade Show'da kahkaha sesleri bu haftada yükselmeye devam ediyor. Şarkılarıyla yazlık beldeleri fethetmiş, tatlılığıyla tüm gönüllere girmiş Bülent Serttaş.
Bodrum'da yaşanıyor güzelim.
Trendlerden inmeyen videolarıyla Ali Biçim, Mesut Can Tomay.
Uyuz olduğun bir YouTuber var mı?
Aşkım kapışmak izliyorsa kesin yakalandık ya.
Ekranlarda fırtınalar estiren, güzelliğiyle baş döndüren Ege Kökenli.
Benim arkamdan hiç konuştun mu?
Evet.
Nasıl bir insansın?
Eğlence dolu dakikalar, bitmeyen aksiyonlar,
Lan çiğ köfte yoğurmaktan neye dönmüş bu el abi? Bir, iki, üç.
İki,
kahkahalar, itiraflar. Ve Doğu Demirkol'un sunumu ve tiplemeleriyle Alelade Show yeni bölümüyle Cumartesi Star'da.